Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Bugün arkadaşlar kupa su grubundaki burçlarını kart açılımı yaptım. Tarot açılımı. Daha detaylı açılım yaptım. Su grubundaki burçları Yengeç, Balık, Akrep. Bu üç tane burçları için daha detaylı bakacağız. Durumunuza ilgili kartları ne söylüyor ona bakacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Mevcut durumunuzla ilgili bu kartımızın ne söylüyor? Önünüzde şu an hayatınızda diyor, önünüzde bir sürü fırsatlar vardır. Ama diyor bu fırsatları iyi değerlendir. Çünkü bu fırsatlar diyor kötü olabilir, iyi de olabilir. Kötü yola size sürükleyebilir ve kötü yola da iyi yola size sürükleyebilir. Onun için bu fırsatlar için değerlendirmek için diyor, bak bu ikinci kart ne çıktı? Kupa kraliçesi çıktı. Bu kadın hangi yola gitmesi daha doğru olur, size yardımcı olur. Bu kadının iç gücü de çok güçlü. Doğru yolu bilir bu kadın. Bunun için bu hangi yolu seçeceğinizi kendinize karar vermeyin. Bir kadınıza, biraz yaşça büyük kadın, ya anneniz olabilir, eşiniz olabilir ya da bir danışabilecek bir zeki bir kadın, bir akıllı bir kadınla akıl alın diyor. Danışın diyor. O size doğru yola gösterir çünkü danışmazsınız diyor. Yeni diyor ikilemde kalacaksınız. Yeni diyor. Mutlaka bir kadınla bir akıl alacaksınız. Çünkü yeni sonra kartımız ne çıktı durumumuzla ilgili yeni ikilemde kalıyorsunuz diyor. Yine iki seçim arasında diyor. Bu durumunuzu bu kadar kararsız olmanın sebebi nedir? Bu kart bize gösteriyor. Geçmişinde size hangi etkileri diyor. Geçmişinde çok korkular içinde yaşadınız. Hep kötü şey, hep kötü düşünüyorsunuz. Hep kötü yönü bakıyorsunuz. İyi bir şey bakmıyorsunuz. Bunun için bu size öyle bütün kararları vermeye öyle zorlanıyor olabilir. Bu geçmişindeki sebep kötü düşünceleri, bu kararları size ya da yola ya da kötü yola sürükleyebilir. Onun için birinde destek almanız fayda olur. Mutlaka bir kadına bir destek almanız fayda olur. İlerideki bugünkü dönemde diyor bir kutlamanız var diyor. Bir davete gidebilirsin. Bir akşam yemeği belki sevgili gidebilirsin ya da bir düğüne, nişana. Artık hangi davet ne düşünüyorsunuz o davete katılıyorsunuz. Bu davet diyor, mutlu bir davet diyor. Bir neşe, mutlulukla dolu bir davet.
Yakında bir dönemde diyor bir bu kartı çıktı. Kim gelecektir bir kişiyle yani korkular içinde kalıyorsun. Yani korkularınız öne çıkıyor. Bağımlılıkları, bir şey, yani bir şeye fazla bağlanıyorsunuz diyor. Bir şeye fazla bağlanıyorsunuz. Bu bir kişi fazla bağlantı olabilirsiniz, bağlı olabilirsiniz. Bir şeye, bir kötü alışkanlığa fazla bağlı olabilirsiniz. Onun için dikkat edin. İlerideki dönemde dikkat edin. Bütün bağımlılıklarda size ne bağlayan şeylerde dikkat edin diyor. Ya da size o yola sürüklenen bir şeylere dikkat edin. Kart bunu söylüyor. Durumunuzu, gücünüzü nerede almanız gerekiyor? Bu kartı bize ne söylüyor? Durumunuz, gücünüzü nerede alırsınız diyor. Bu kart bize ne söylüyor? Çalışıyorsun sürekli ama memnun olmuyorsunuz diyor. Hiçbir şey memnun olamıyorsunuz. Elinize gelenleri hiçbir şey memnun olamıyorsun. Biraz elinize gelenlere şeylere diyor şükür edin diyor. Kıymetinizi bilin. Ne varsa artık sizde. Bu da maddi durumunuz olabilir, ilişkiniz durumu olabilir. Elinizde gelenlere diyor, elinizde olanlara kıymetinizi bilin diyor. Etrafında insanların size etkileri nasıl? Bu kartımızı ne söylüyor? Bu kartı nasıl söylüyor? Etrafınızda iyi insanlar diyor var diyor. Güzel iletişim kurabilecek bir insanlarınız var diyor. Belki bir yeni bir buluşma olabilir. Arkadaşlar buluşma olabilir diyor. Bu duygusal bir bağlantılar var diyor bu etrafında insanlarda diyor. Bir kişiyle belki yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir güzel bir arkadaşlar buluşma olabilir. Bu kişiler size yardım gelebilir size. O etrafındaki insanlar size güzel etkileri var. Kötü etkileri yok. Hayal ettiğiniz şeyler ve sizin diyor, sizin hayaliniz nedir diyor. Hayaliniz nedir diyor. Yeni macera yeni şeyler istiyorsunuz. Eskilerde sıkıldınız. Yeni şeyi arıyorsunuz. Evet diyor, bunu diyor, bunu harekete geçmek için kendinize bir gücünüzü bulun diyor. Yani şey atlamak istiyorsunuz. Yeni kişilerle belki tanışmak istiyorsunuz. Yeni bulaşma, belki yeni iş yerini değiştirmek istiyorsunuz. Yeni yatırımlar yapmak istiyorsunuz. Kafanızda bu. Yeni şeyler atlamak istiyorsunuz.
Ve diyor sonuçta diyor hayaliniz gerçek oluyor. İlişki ilgiliniz, yeni ilişki istiyorsunuz hayaliniz. Evet, bu gerçek oluyor. Bak atlı prens size geliyor. İlişkiniz yoksa mutlaka diyor bir ilişkileri kuracaksınız. Yani bir başlangıç var diyor. İlişkiniz varsa ev değişikliği olabilir. Belki hayalinizde yeni ev, ev taşıma, şehir değiştirme ve sonuçta bu gerçekleşiyordu. Mekan değişiklik oluyor. Bir değişim oluyor. Hayal ettiğiniz şeyleri hayatınızda giriyor. Değişim oluyor. Tamam arkadaş, şimdi inşallah kendiniz için güzel bir şeyler aldınız. Güzel tavsiyeler aldınız. Şimdi sizin için melek kartlarımızı bakacağız. Melek kartlarınızı durumunuzla ilgili, hayalinizle ilgili ne mesajlar verecekler. Durumunuzla ilgili soru. Genel durumunuz için bakıyoruz. Durumunuzla ilgili ne söylüyor kartları? Bir hayatınız hareketli dönemi başlıyor. Bütün durgun işleriniz, durgun herhangi ne duran vardıysa harekete geçiyor. Olaylar hızlı bir şekilde ilerliyor. Ama diyor arkadaşlar bu kartımıza ne söylüyor? Geçmişe takılmayın diyor. Ve size geçmişte bir kişiyle haber alabilirsiniz ve eski sevgiliniz, eski eşiniz diyor sizin hayatına girmek geri isteyebilir. Ya da eski bir arkadaşına bir haber alabilirsiniz. Ve geçmişe takılmayın diyor. Geçmişe fazla takılmaya hiç gerek yok. Ve bu kartımız ne söylüyor? Hayatınızda yeni bir bolluk ve bereket dönemi giriyor. Her şey harika görünüyor. Birazcık sabırlı olun. Ve biraz hayal ettiğiniz şeyler gerçekleşmesi için biraz daha sabırlı olun diyor. Ve daha uzun vadeli planları yapın.
Şimdi arkadaşlar bir kişiye alakalı, ilişki alakalı bir açalım. Mesaj alalım. O kişi sizin için ne düşünüyor? İlerideki döneminiz ne olacak? Bakalım. Evet, bir kişi şövalye var, bir prens var. Güzel bir kibar, adanmış, onurlu bir kişiniz var. Hayatınızda var, ilişki dönüşümü. Bu kişi karşı her bu kişinin kadın olabilir, erkek ne olabilir. Verdiğiniz sözleri yerinize tutun diyor. Çünkü diyor bu sözleri yerine getirmezsiniz diyor. Önünüzde bu rakipler çıkacak ve can sıkıcı olaylar olacak. Artık bu kişiye ne söz verdiyseniz rica ediyorum sözlerinizi yerine getirin. Çünkü bak bu kart söylüyor. Rakip var. Rakip geliyor. Birini bir anlaşmazlık yaşayacaksınız. Bu verdiği sözlerin dolayıydı. Verdiğiniz sözleri yerine getirirsiniz. Diyor, iyi bir şey yapmış olacaksınız diyor. Mutluluk bulacaksınız. Bütün sorunlarınız diyor ardına kavuşacak diyor. Dünya kartımız çıktı. Onun için verdiğiniz sözlerini yerine getirmeye unutmayın. O zaman huzurlu, mutlu olursunuz. Ve iyi iş yapmış olursunuz. Bütün problemler çözülür. Sadece bu bütün problemler size kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar maddiyat konusunda bir mesaj alalım. Melekler ne mesaj veriyorlar? Bakıyoruz. Maddiyat konusunda.
Maddiyat konusunda biraz bir nasıl söyleyeyim? Bir zor durum geçirdiniz diyor. Bir zor durumda kaldınız ama bu durumun sonu geldi diyor. İşleriniz yoluna giriyor. Hatta sonra bir seyahate çıkabilirsiniz. Bir ilerideki dönemde tatil planlama yapabiliyorsunuz ve gerçekten diyor her şeyiniz çözülüyor diyor. Bütün maddiyetiniz ilgili problemler aydınlanıyor. Ama bunu olması için bütün o çıkmaza ne sorunlar yaşadığınızsa çıkması için diyor dua etmeniz gerekiyor. Kendinizi de bulmanız gerekiyor diyor. Dua, bak sessizce diyor meditasyon yapın diyor. Biraz kendinize çekip üzerine vermen lazım. Kendiniz baş başa kalmanız lazım ve kendinizi ne istediğiniz bulmanız lazım. Evet, bütün sorunlarınız da çözülür. Ama bu kartlar ne söylüyor? Zor ne zorlukla yaşadınız diyor. İşleriniz yoluna gidiyor. Hatta diyor tatile çıkıyorsunuz. Ve mutluluk, orada mutlu oluyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bugün su grubu burçları için açılım yaptık. İnşallah kendiniz için güzel güzel şeyler aldınız. İnşallah hayaliniz gerçekliğinizi gerçek olur. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.